Tedavisi yok.
Güzel, bitti.
Herpesin tedavisi yok.
<laughs> Evet.
Kısa ve net. Herpesi olan 10 kişiden 8'i herpesin olduğunu bilmiyor.
Evet.
Genital kıllarınızı kesmeyin.
Hı hı.
Onlarla barışın.
Herpesi kaptıktan sonra hayat boyu artık bizde olan bir virüs. Bunu kabul etmek lazım.
Evet. Çoğu virüs için hayatınız boyunca birlikte yaşayacaksınız.
Evet.
Onlarla birlikte yaşamayı öğrenmek lazım. Var. İşte zona hastalığı deniliyor, aşısı deniliyor. Şimdi biraz popüler de bir konu. Alzheimer'ı %20 azaltıyormuş. Biraz tartışmalı. Virüsün adı Herpes simplex. Herpes zoster değil. Human papilloma virüs değil. HIV değil. Bu bambaşka bir virüs.
Evet.
Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Doktor Mehmet Ceyhan.
Ben Doktor Telce Ayşen.
Bugün herpesle ilgili bir başlangıç videosu çekeceğiz. Aslında herpesle planımız tüm detaylarını inceleyerek yaklaşık bir 5-6 video çekmek. Ama bu videoda genel hatlarını çizip sizi genel olarak herpesle ilgili bilgilendirmek istiyoruz.
Evet, genel hatları da şundan bahsedeceğiz. Herpes nedir? Nasıl tanı konulur? Nasıl tedavi edilir? Siz kendi başınıza evde herpesle ilgili ne yapabilirsiniz? Ve herpesten nasıl korunabilir? Partnerinizi de herpesten nasıl koruyabilirsiniz?
Nasıl koruyabilirsiniz?
Bunları kısaca geçeceğiz ve daha sonra bunları daha derinlemesine, daha detaylı bir şekilde diğer video serilerinde de bulabilirsiniz.
Evet. Çünkü aslında herpes çok yaygın.
Hı hı.
YouTube'da da herpesle ilgili bir sürü içerik var.
Evet.
Ya ben bu şeyleri araştırırken de bir sürü podcast var.
Hı hı.
Yani herpes life with bilmem ne diye bir sürü podcaster, YouTuber var.
Evet.
Yani herpes insanın hayatını çok fazla etkileyen bir virüs.
Evet, yani tedavi grupları, insanların sohbet grupları, herpesle nasıl yaşanır?
Evet.
Zaten mevzu herpesle ilgili bilgi eksikliği. Herpesi tanıyamamaktan geçiyor.
Evet.
Yoksa bilgi isterseniz var, alırsanız.
Ya kelime anlamı olarak aslında sürülebilir, hani yayılabilir, bulaşabilir anlamında kullanılıyor.
Etimolojisi galiba.
Evet.
Hı hı.
Şimdi herpes zoster virüsü var, herpes simplex virüsü var. Bunun birisi ikisi var. İşte zona hastalığı deniliyor, aşısı deniliyor. Şimdi biraz popüler de bir konu. Alzheimer'ı %20 azaltıyormuş. Biraz tartışmalı. O yüzden aslında bunu bence bir tanımını ortaya koyalım.
Peki, o zaman sen söyle Mehmet Ceyhan.
Evet. Yani bir virüs var, onun hastalığı var. Virüsün adı herpes simplex.
Hı hı.
Herpes zoster değil. Human papilloma virüs değil. HIV değil. Bu bambaşka bir virüs.
Evet.
Yani biz aslında genital herpesten daha çok bahsedeceğiz. Yani genital uçuk diyebiliriz. Bunun nedeni de herpes simplex denen bir virüs var. Bunun da iki tipi var. Tip 1 ve tip 2.
Hı hı.
Ben üniversite yıllarımın başındaydı tıp fakültesinde. Biz genel bilgi olarak işte dudaktaki uçuğa herpes simplex 1 yani tip 1 derdik.
Hı hı.
Genital uçuğa kasıklardakine de tip 2 derdik.
Şöyle hatta bir yukarıda iki aşağıda gibi.
Evet, aynen öyle tuz şey.
<laughs> Evet.
Ama sonra şu an öyle değil. Şu an yarı yarıya artık, yani 1 ve 2'si ikisi de olabiliyor.
Öyle bir ayrım kalktı. Evet.
Bu tamamen şey oldu.
Evet. Çok yayıldığı için de olabilir tabii bu.
Çok yayıldığı için tabii.
Şu herpesi kaptıktan sonra hayat boyu artık bizde olan bir virüs. Bunu kabul etmek lazım.
Evet.
Sinir köklerinde saklanıyor. Sinir köklerinde, sinir uçlarında saklandığı için de tam böyle bir sinir hassasiyeti gibi böyle bir yanma, batma hissi, ağrı hissi, daha kendisini görmeden ah burada ne var?
Ağrı. Hı hı.
Şöyle elinizle bir dokunduğunuzda belki elinize hiçbir şey gelmeyebilir.
Hı.
Aynayla baktığınızda da hissetmeyebilirsiniz. Ama orada bir yanma hissi oluşturur. Daha sonra da lezyonlar oluşur. Nedir bu lezyonlar? Böyle ağrılı, dışı ülserlenebilir, patlayabilir.
Evet. Hı hı.
Ama tabanı kızarık, ortası genelde sulu sulu olan lezyonlardır bunlar. Nerede çıkar? Kadınlarda dudakların iç kısmında, popoya doğru uzanabilir, uyluk kısmında olabilir, vajinanın içinde görülebilir. Erkeklerde ise penisin altında, skrotumda, gene uyluk bölgesinde ve anal bölgede, anüs bölgesinde görülebilir. Yani penis başında da olabilir.
Penis başında da olabilir.
İdrar bölgesine yakın bir lezyon var veya alt tarafta var ama idrar yaptınız. İnanılmaz yanabilir.
Evet.
Yani idrarda yanma da yapabilir ama hani nerede olduğuna bağlı olarak değişir.
Hı hı.
Hafif böyle bir sistemik etkileri olabilir. İşte ateş gibi sistemik etkiler, baş ağrısı gibi, eklem ağrısı gibi.
Eklem ağrısı.
Yani gerçekten bir halsizlik hissedebilirsiniz. Zaten bağışıklık sisteminin düşmesiyle de bunlar ortaya çıkabiliyor.
Evet.
İlk epizod bilinmesi gereken, yani ilk atak oldukça yaygın ve ağrılı. Hatta 2-3 hafta bile sürebilir. Bir tedaviye ihtiyaç duyar hastalar.
Hı.
Ondan sonraki ataklar bizle yaşayan bir virüs olduğu için ondan sonraki ataklar çok daha hafif geçer. Eğer ki şüpheli bir cinsel ilişkiniz oldu, herpes kaptığınızı düşünüyorsunuz şüpheli cinsel ilişkiden.
Hı.
Yani böyle bir belki aranızda böyle bir sohbet oldu, bilmiyorum. Genelde ilk eğer kaptıysanız ilk 4 gün içinde bu tür şikayetleriniz oluşabilir. Ama hiçbir şikayetiniz de oluşmayabilir. Tamamıyla hiçbir şikayet olmadan herpes taşıyıcısı haline gelebilirsiniz. Ve onu daha sonraki dönemlerde ilk atağını geçirebilirsiniz.
Evet. Evet.
Peki şunu soracağım, herkes de bunu merak ediyor. Bir testi var mı herpes?
Herpesin testi var.
Hı hı.
Yani biz hem lezyondan sürüntü şeklinde testler alabiliyoruz, hem de kandan testler yapıyoruz.
Hı hı.
Yani virüs kana karışabiliyor, viremi yapıyor. Bu sistemik etkileri zaten o yüzden.
Hı hı.
Ve o yüzden de vücudumuz ona bir antikor oluşturuyor.
Hı hı.
Bir yakın dönemde olan antikorlar var, bir uzak dönemde antikorlar var. Yani hani siz virüsü geçirdiğiniz zaman immünoglobulin M dediğimiz hemen oluşan antikorlar var. Bir de onlardan sonra daha immünoglobulin G dediğimiz daha kronik dönemi gösteren, daha önceden geçirdiğinizi gösteren antikorlar var.
Hı hı. Hı hı.
Bunları da kanla tespit edebiliyoruz.
Peki hemen ikinci soruyu sorayım. Tedavisi var mı?
Tamam. Tedavisi yok.
Güzel, bitti.
Herpesin tedavisi yok.
<laughs> Evet.
Kısa ve net. Önce bunu şey yapmak lazım.
Herpesin tedavisi yok. Bizim yaptığımız sadece sizin semptomlarınızı, ağrılarınızı azaltmak, bulaşınızı engellemeye çalışmak. Yani sizin viral yükünüzü azaltabiliriz. Ama asla herpesin tedavisi yok. Sizin de ömür boyu yaşıyor.
Peki yani ilaçlardan bahsedecek olursam çok kısaca ne tip ilaçlar kullanılıyor?
Yani antiviral ilaçlar var. Bunları bence diğer videolarda daha detaylı diyeceğiz.
Okey.
Yani sizin ağızdan aldığınız veya krem şeklinde olan antiviral ilaçlar var ve ağrı kesiciler veriyoruz. Ya aslında herpesteki en önemli problem bence insanların herpes olup olmadığını bilmemesi. Herpesi olan 10 kişiden 8'i herpesin olduğunu bilmiyor.
Evet.
İkinci kötü olan şey de herpes tedavisi yok. Size bulaştığı zaman ömür boyu sizinle birlikte yaşıyor. Ama iyi olan tarafı da her zaman o ataklar, şeyler azalıyor yaş ilerledikçe. Yani ilki, ikincisi en fazla sizin acı çektiğiniz, ondan sonrakilerin hepsi daha da azalıyor.
Evet, çok güzel. Ben de yani ufak bir parantez açmak istiyorum buraya. Dolayısıyla bir birliktelik yaşadığımızda eğer sonrasında böyle ağrılı lezyonlarımız oluyorsa gerçekten karalar bağlamamak lazım. Karşımızdakini de hemen suçlamamak lazım. Çünkü bakın Mehmet Ceyhan'ın da söylediği gibi çok ciddi bir kesim zaten herpes taşıdığını bilmiyor.
Bilmiyor.
Hayatında hiç onun atağını yaşamamış.
Evet.
Ama bunu taşıyor aynı zamanda.
Bir de prevalans çalışmaları var toplumda. Yani %60, yani toplumun %60'ının pozitif olduğu şeyler var. Çalışmalar var. Yani çok fazla insanda herpes var.
Evet. Mesela şöyle diyor hastalar, işte erkek yani eşinin ilk birlikteliği kendisi ama eşinin daha önce birliktelikleri olmuş mesela evlenmeden önce. Ben diyorum ki evet eşinizden kapmışsınızdır. Nasıl yani hocam? Eşimde hiç böyle bir şikayet olmadı ki diyor. Evet çünkü şikayetsiz taşıyıcı ve sorun buna inanmakla ilgili.
Evet.
Ama buna inanmak gerekiyor. 10 kişiden 8'i mi demiştin?
Evet. 10 kişiden 8'i farkında değil.
Yani herpes taşıdığının farkında değil. Çok önemli bir veri bu.
Evet. Bir de şuna da değinmek istiyorum. Yani bunu söylemek zor geliyor. Hastanın bunu anlaması da zor geliyor. Diyoruz ki senin herpes virüsün var, uçuğun var ve bu seninle ömür boyu yaşayacak. O zaman işte karalar bağlanıyor. Ama biz zaten virüslerden ibaretiz.
Evet, güzel.
Yani bizim milyonlarca virüsümüz var. Bizim adını koyduğumuz işte popüler olan 20-30 tane belki 200 tane virüsümüz var. Onlardan bahsediyoruz. Yani siz zaten ömür boyu virüslerle yaşıyorsunuz. Yani bunun herpes simplex yani genital uçuğunuzun olması sizde hiçbir şey etki yaratmıyor.
Evet.
Siz zaten virüs pozitifsiniz.
Hadi gelecek virüs çağı.
Ve çoğu virüs için hayatınız boyunca birlikte yaşayacaksınız.
Evet.
Onlarla birlikte yaşamayı öğrenmek lazım. Peki genital uçuğu olan hastalarına hani ne öneriyorsun? Ne yapmalarını istiyorsun?
Şimdi şöyle, zaten çoğunluğu nasıl tedavi edeceğini biliyor. Daha böyle bir o işte ilk hissettiği dönemde ya ilacına başlıyor ya kremine başlıyor onu almaya.
Ağrısı olursa ağrıyı rahatlatabilecek şeyler var. Mesela yani dar giyinmemesi lazım. O dönem spor yapmaması lazım. Çünkü orayı gerçekten çok fazla baskı yapıyor. Baskı zaten onu ülser haline getiriyor.
Hı hı.
Kanaması bile olabiliyor hastaların o ülser bölgelerinden.
Hı hı.
Diğer taraftan serin bir oturma banyosuna, içine böyle sabun falan koymadan, çünkü gerçekten yakabilir.
Evet, serin yakar.
O banyoda bir 20 dakika geçirebilir.
Hı hı.
Bir işte gazlı bezi ıslatıp soğuk suyla ıslatıp üzerine koyabilir. O gerçekten bir yağ, evet, yağ rahatlatıcı bir etki.
Evet, soğuk iyi gelir. Evet, yangıyı alır.
Yangıyı alır, çok güzel söyledin.
Evet.
Kesinlikle öyle. Onun haricinde ağrı kesici alabilir. Parasetamol türevi, ibuprofen türevi ağrı kesiciler ağrıyı da azaltır.
Evet.
Ama dediğim gibi sistemik yan etkileri olduğu için de yani gerçekten kendisini o dönem eğer böyle bir baş ağrısı, eklem ağrısı, ateş gibi bulgular da varsa biraz daha dinlenmeye çekmesi lazım. Partnerini ve kendini nasıl koruyabilir herpesten?
Evet.
Herpes taşıyıcısı olmayan biri. Biliyorsa.
Şöyle biliyorsak herpes tanış. Öncelikle genital travmadan uzaklaşmak gerekiyor. Yani bu cilt cilde temas edip yayılan virüslerin hepsinin kullandığı yöntem aynı. Cilt cilde temasla bulaşıyor.
Hı hı.
Orayı travmatize etmememiz gerekiyor. Genital kıllarınızı kesmeyin.
Hı hı.
Onlarla barışın.
Hı hı.
Karşınızdaki de barışsın. Bu tamamen bir bariyer sağlıyor.
Hı hı.
En önemli şey bu.
Hı hı.
Bizim tanıyı geciktirmemizi de sağlıyor aslında. Şöyle oluyor genelde. Yani ağda yapılıyor.
Hı hı.
Daha sonrasında bir planlı bir cinsel ilişki planlanıyor. İlişkiye giriliyor. Ondan 3-5 gün sonra doktora gidiliyor. Ya benim çok şiddetli ağrım var. Ya işte orası böyle birazcık kabarmış oluyor. Ya hocam bence diyorsunuz ki mesela uçuğunuz var. Bence uçuk değil hocam. Benim hep böyle oluyor. Ağda yaptım bence o yüzden oldu. Yani evet uyuyor ama zaten mesela ağda yapmak oradaki direnci düşürüyor.
Hı hı.
Yani siz her ilişki sonrası zaten bütün şeyleri ona uyuyor.
Hı hı.
Yani biz hem tanıyı koymakta zorlanıyoruz, hem hastayı ikna etmekte de zorlanıyoruz.
Hı hı.
Ve yani o ataklar da uyuyor tam periyoda.
Hı hı.
Mesela bazı dönemlerde, özellikle adete yakın dönemlerde kadınların vücut direnci de düştüğü için bunun uçuğun aktive olması da artıyor.
Hı hı. Hı hı.
Kendinizi korumak için, karşınızda korumak için en önemli şey bariyeri sağlamak.
Hı hı.
İlki doğal bariyerlerimiz, kıllarımız.
Kıllarımız.
İkincisi yapay bariyerlerimiz, kondom.
Hı hı.
Bütün ilişki boyunca kullanılması gerekiyor.
En baştan itibaren.
En baştan itibaren kondom kullanılması gerekiyor. Bir de en önemlisi hem ağzınızda hem genital bölgenizde aktif bir lezyonunuz, uçuğunuz varsa ilişkiye girmemenizi öneriyorum.
Kendinizle de ilişkiye girmeyin, değil mi?
Kendinize de ilişkiye girmeyin. Evet, yani özellikle mastürbasyonda bile, yani dudağınızdan alıp onu genital bölgenize bulaştırabiliyorsunuz, ekebiliyorsunuz.
Ekebilirsiniz.
O yüzden o cinsel aktiviteden bir dönem perhiz yapmanız gerekiyor. Benim çok az cinsel bulaşan hastalıklar dahil perhiz yapmanız gerekiyor dediğim hastalıktır herpes.
Evet, güzel.
Ama bir problem de aktif bir lezyonunuz olmasa da bulaştırabiliyorsunuz.
Evet, çok önemli bu.
Evet. Yani o yüzden herpesin farkında olmak lazım. Hayatınızı bir şekilde onu bilgilenmeniz lazım.
Yani öldüm bitti, herpesim var, ben hastayım, artık sağlıklı bir cinsellik yapamam değil.
Evet, ona da değil.
Sadece doğru şeyleri yaparak onu yöneteceğiz.
Evet.
Bütün virüsleri yönettiğimiz gibi.
Yöneteceğiz. Evet, evet. Ya hatta mesela bazen hayatımızda kötü şeyler oluyor ama bunlar bize bir alert verecek. Bunlar bir checkpointler de olabilir.
Hı hı.
Yani mesela direncinizin düştüğünü anlayabiliyorsunuz.
Evet.
O zaman sizin mesela hemen sizin bağışıklığınızı kuvvetlendirecek bir şeyler yapabilirsiniz. Veya kötü bir şey yapıyorsunuz, her zaman o oluyor. Ha, demek ki onu yapmamanız gerekiyor.
Yapmamız lazım.
Sizin vücudunuz orada bir alert veriyor. Yani bir sinyal veriyor.
Vücudu dinleme markerı.
Evet, vücudu dinleme markı olarak bile düşünülebilir.
Evet. Evet. Peki. Çok teşekkürler. Bugün size herpesten bahsettik. Lütfen bir seri halinde çekeceğimiz bu videolarımızı takip etmeyi, beğenmeyi ve kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiler.
Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.